Sevgili izleyenler, Sivas Gündemi programı ile karşınızdayım. İlk haberimizle başlıyoruz. Sivas Ziraat Odası Genel Sekreteri Bekir Yıldız, evinin önünde otomobile binerken darp eden şüpheliler yakalandı. Sivas'ta dolandırıcılık yaptıkları iddiasıyla gözaltına alınan üç şüpheliden biri tutuklandı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü uyardı. yirmi sekiz Ocak Cumartesi günü sabah saatlerinden itibaren ilimiz genelinde yoğun kar yağışı bekleniyor. Kar kalınlığının yaklaşık on ila yirmi santimetre olacağı belirlendi. LÖSEV, Mutlu Et paketlerini Sivas Engelli Kültür Merkezi'nde ihtiyaç sahiplerine dağıttı. Ülkücü Alperen Gençler, Regaib Kandili münasebetiyle Sivas Paşa Camisi'nde ülkücü şehitler için ikram dağıtımında bulundu. Boru hatları ile petrol taşıma A Ş, Şubat itibariyle elektrik üretim amaçlı gazın satış fiyatında yüzde on altı virgül altmış yedi, sanayi kuruluşlarında ise yüzde on üç virgül otuz ile on yedi virgül yirmi iki arasında indirime gidildiğini açıkladı. Emekli sandığı kapsamında emekli malul, vazife malulü, dul veya yetim aylığı alanların zam farkları ile harp veya vazife malullerinin iki bin yirmi iki yılı ek ödemeleri bugün hesaplara yatırılmaya başlandı. Sivas Gündemi programıyla karşınızda olduk. Haberlerimizin detaylarını Sivas Haber üç yüz kırk altı nokta com sitesinden ulaşabilirsiniz. Yarın yine aynı saatte buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.